Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı. 31. Bölüm.
Kurulan bu kardeşlik müessesesine göre Medineli ailelerden her birinin reisi Mekkeli Müslümanlardan bir aileyi yanına alacaktı. Mallarını onlarla paylaşacaklar, beraber çalışıp beraber kazanacaklardı. Resulullah Efendimiz rastgele iki Müslümanı bir araya getirmemişti. Bilakis bir araya getireceklerin durumlarını inceden inceye tetkik ederek uygun bulduklarını birbirine kardeş yaptı. Mesela Selman-ı Farisi ile Ebu Derda, Ammar ile Huzeyfe, Mus'ab ile Ebu Eyyub Hazretleri arasında mizaç, zevk, hissiyat itibariyle tam bir ahenk vardı. Bu kardeşlik sayesinde Allah ve Resulünün muhabbetinden başka her şeylerini geride bırakmış bulunan muhacirlerin iaşe ve iskan meseleleri de hal yoluna girmiş oluyordu. Ensardan her biri muhacirlerden birini evinde barındırıyor. Beraber çalışıyor, beraber yiyorlardı. Bu nesep kardeşliğini fersah fersah geride bırakacak bir kardeşlikti ki, iman ve din kardeşliği idi. Medineli Müslümanlar, yani Ensar, her şeyini bu garip ve kederli bu yurtlarından uzak bulunmanın hüznünü duyan Müslümanlarla paylaşıyorlardı. Medineli biri vefat edince, muhacir kardeşi akrabalarıyla birlikte ona varis oluyordu. Yine kurulan bu kardeşlik sayesinde büyük bir içtimai yardımlaşma da temin edilmiş oluyordu. Muhacir Müslümanlar sıkıntıdan kurtuldu. Medineli her bir Müslüman kardeş olduğu Mekkeli Müslümana malının yarısını veriyordu. Muhacir kardeşlerine karşı misafirliğin, cömertliğin, kadirşinaslığın, insanlığın en yüce derecesini göstermekten zevk alıyorlardı. Medineli Müslümanlar bunlarla da kalmadılar. Resulullah'ın huzuruna çıkarak fedakarlıklarını gösteren şu teklifte bulundular. Ya Resulallah, hurmalıklarımızı da muhacir kardeşlerimizle aramızda bölüştür. Ancak muhacirler o ana kadar ziraatle meşgul olmamışlardı. Ziraat işlerini pek bilmiyorlardı. Bunun için Peygamberimiz muhacirler namına ensarın bu teklifini kabul etmedi. Fakat Medineli Müslümanlar buna da bir çare buldular. Ziraatten anlamayan muhacir Müslümanlar sadece tımar ve sulama işlerini yapacaklar, onlar da ekip biçeceklerdi. Sonunda çıkan mahsul ortadan pay edilecekti. Resul-i Ekrem Efendimiz bu teklife razı oldu.
Tarih birçok göçlere şahit olmuştur. Ama böylesine manalı, böylesine ulvi, böylesine güzel bir hicreti dışarıdan gelenlere yerleri arasında böylesine birbirine canı gönülden sarılma, birbirleriyle muhabbetle kaynaşma, birbirleriyle samimiyetle kucaklaşmayı o ana kadar görmüş değildi. Bir daha da görmeyecektir. Bu samimi kaynaşmadan muazzam bir kuvvet doğuyordu. Öylesine bir kuvvet ki kısa zamanda bütün Arabistan her şeyiyle onlara boyun eğmek mecburiyetinde kalacaktı. Muhacirler, Ensar kardeşlerimiz bize mal mülk verdi, iaşemizi temin etti diyerek boş oturmuyorlardı. Bu imanlarından gelen gayrete zıttı. Her biri elinden gelen gayreti göstererek mümkün oldukça kimseye yük olmamaya çalışıyordu. Bunun en canlı örneği Sa'd bin Rebi'nin yaptığı teklife cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri olan Abdurrahman bin Avf'ın verdiği cevaptır. Resul-i Ekrem tarafından birbirlerine kardeş tayin edilen Sa'd bin Rebi, Abdurrahman bin Avf'a, ben mal cihetiyle Medineli Müslümanların en zenginiyim. Malımın yarısını sana ayırdım demişti. Büyük sahabe Abdurrahman bin Avf'ın verdiği cevap, yapılan teklif kadar ibretliydi. Allah sana malını hayırlı kılsın. Benim onlara ihtiyacım yok. Bana yapacağın en büyük iyilik, içinde alışveriş yaptığımız çarşının yolunu göstermendir. Ertesi sabah Kaynuka çarşısına götürülen Hazreti Abdurrahman bin Avf, yağ, peynir gibi şeyler alıp satarak ticarete başladı. Resul-i Ekrem'in malının çoğalması ile bereketlenmesi hususundaki duasına da mazhar olduğundan çok geçmeden epeyce bir kazanç elde etti. Ve kısa zamanda Medine'nin sayılı tüccarları arasında yer aldı. Şöyle derdi: Taşa uzansam altında ya altın ya da gümüşe rastladığımı gördüm. Resul-i Ekrem Efendimizin duası bereketiyle fazlaca servet elde eden Hazreti Abdurrahman bin Avf, sadece bir defasında 700 deveyi yükleriyle beraber fî sebilillah tasadduk etmiştir. Hazreti Abdurrahman gibi birçok Mekkeli Müslüman, Medine'de kendilerine göre birer iş bulmuş ve kendi ellerinin emeğiyle saadet içinde geçinmeye başlamışlardı. Mekkeli Müslümanların Medineli Müslümanlara yük olmayıp, alınlarının teriyle rızıklarını temin ettiklerini Hazreti Ebu Hureyre'nin ifadelerinden de anlıyoruz. Bir gün kendisine nasıl olup da diğer sahabelerden daha fazla hadis rivayet ettiği sorulduğunda, Meselemize ışık tutan şu cevabı vermişti. Medineli Müslümanlar çiftiyle çubuğuyla, muhacirler de çarşı pazarda alışverişle uğraşırken ben Resulullah'ın yanından ayrılmıyordum. Onun söylediklerini dinleyip ezberliyordum. Onun duasını almıştım. Ve kardeşliğin müsbet neticeleri. Kurulan bu kardeşlik kısa zamanda müsbet neticesini verdi. Cemiyetin muhtelif tabakaları bu kardeşlik sayesinde birbiriyle kaynaştı. Bu kardeşlik, kabilecilik, gurur ve adavetini ortadan kaldırdı. Bu suretle niyetleri kutsi, gayeleri ulvi, içleri dışları nur, faziletli bir cemiyet meydana geldi. Bu kardeşliğin diğer bir müsbet neticesi ise şu idi. Peygamberimiz herhangi bir sefere çıkacağı zaman kardeşlerden birini beraberinde götürür. Diğerini ise her iki ailenin maişetini temin etmek, idaresini yürütmek için Medine'de bırakırdı. Böylece evleri sahipsiz ve hamisiz kalmıyordu. Ensar'ın muhacir kardeşlerine gösterdikleri bu eşsiz samimiyet, misafirperverlik, kadirşinaslık, cömertlik, fedakarlık ve feragatı Cenab-ı Hak indirdiği ayet-i kerimesiyle ilan edip bu davranışlarını methetti. Daha önce Medine'yi yurt edinmiş ve imanı kalplerine yerleştirmiş olanlara gelince, onlar kendi yurtlarına hicret eden din kardeşlerini severler. Onlara verilen şeyden dolayı gönüllerinde bir kıskançlık duymazlar ve kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile onları kendi nefslerine tercih ederler. Kim nefsinin ihtiraslarından korunursa, işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendisidir. Evet, kurulan bu manevi kardeşlik, hiçbir milletin tarihinde rastlanmayacak eşsiz bir şeref tablosudur. Bu kardeşlik neticesinde meydana gelen dayanışma, yardımlaşma, hayırseverlik, İslam'ın inkişafa başlaması döneminde rastlamış olması bakımından oldukça mühim bir tesir icra etmiştir. Hiç tereddüt etmeden denilebilir ki, çeyrek asır zarfında İslam nurunun aleminin her tarafa yayılması, İran'ın tamamen fethi, Doğu İmparatorluğu'nun tehdit edilmesi hep bu dini kardeşliğin resaneti, kuvvetinin eseridir. Muhacirlerin kendi aralarında kardeş yapılması. Resul-i Ekrem ayrıca muhacir Müslümanlar arasında da kardeşlik kurdu. Bir gün Hazreti Ebubekir ile Ömer el ele tutuşmuş geliyorlardı.
Bu samimi manzarayı seyreden Peygamber Efendimiz yanındaki sahabelere, Nebiler ve Rasullerden başka, bütün önceki ve sonrakilerden cennetlik olanların kemal çağına erenlerden iki büyüğüne bakmak isteyen şu gelenlere baksın buyurdu. Sonra da onları birbirine kardeş yaptı. Resul-i Ekrem Mekkeli Müslümanları teker teker birbirine kardeş yapıyordu. O sırada Hazreti Ali çıka geldi. Gözyaşları arasında şöyle dedi: Ya Resulallah, sen sahabeleri birbirine kardeş yaptın. Benimle hiç kimse arasında kardeşlik kurmadın. Peygamber Efendimiz, ya Ali, sen dünya ve ahirette benim kardeşimsin buyurarak gözyaşlarını sildi. Ve Mescid-i Nebevi'nin inşası, Hicretin 1. senesi, miladi 622. Resul-i Ekrem Medine'ye teşrif buyurduklarında, içinde cemaatle namaz kılabilecekleri, gerektiğinde toplanıp meselelerini konuşabilecekleri bir yerden mahrum bulunuyorlardı. Bu mühim vazifeler için merkez teşkil edecek bir mescit gerekiyordu. Efendimiz Medine'de ilk olarak bu mescidi inşa etmekle işe başladı. Şehre ilk girdiklerinde devesi Neccaroğullarından Selh ve Süheyl adında iki yetimin üzerinde hurma kuruttukları arsalarına çökmüştü. Bu iki yetim Medineli Müslümanlardan Muaz bin Afra'nın himayesinde bulunuyorlardı. Resul-i Ekrem bu arsayı satın almak istediğini Muaz Hazretlerine bildirdi. Ancak bu fedakar sahabi arsanın bedelini himayesindeki iki yetime vererek bu büyük şeref ve ücrete nail olmak için bağışlamak istediğini söyledi. Fakat Peygamberimiz kabul etmedi. Sonra da arsa sahibi iki yetimi çağırarak arsalarının bedelini ödemek istedi. İki genç yetim de, ya Resulallah, biz onun bedelini ancak Allah'tan bekleriz. Sana onu Allah rızası için bağışlarız dediler. Resul-i Ekrem gençlerin bu tekliflerini de kabul etmedi ve bedeli olan 10 miskal altını arsayı satın aldı. Bu miktarı Resul-i Ekrem Efendimizin emriyle Hazreti Ebubekir onlara hemen ödedi. Fedakar sahabiler tarafından arsa kısa zamanda tertemiz hale getirildi ve Resulullah'ın emriyle kerpiçler kesilip hazırlandı. Peygamberimiz mescidin temelini atacağı sırada yanında Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali bulunuyordu. Müslümanlardan oraya uğrayan biri, "Ya Resulallah, sadece yanında şu birkaç kişi mi var?" diye sordu.
Resul-i Kibriya Efendimiz cevaben, onlar benden sonra işi yönetecek olanlardır buyurdu. Onu takiben sırayla Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali temele birer taş koydular. Böylece Mescid-i Nebevi'nin temelleriyle birlikte dört halife devrinin manevi temelleri de atılmış oluyordu. Mescidin inşasında Peygamber Efendimiz bir fiil durmadan, dinlenmeden çalıştı. Bir taraftan mübarek elleriyle kerpiçler taşırken, diğer taraftan Müslümanları şevk ve gayrete getirici şu sözleri söylüyordu. Taşıdığımız şu yük ey Rabbimiz, Hayber'in yükünden daha hayırlı, daha temiz. Ya Rab, hayır ancak ahiret hayrı. Sen muhacirlere, ensara acı. Durup dinlenmeden yapılan çalışma neticesinde Mescid-i Nebevi'nin inşası kısa zamanda tamamlandı. Her türlü süsten uzak, dört duvarı kerpiçten olan bu kutsi mabedin tavanı yoktu. Henüz Kabe kıble olarak tayin edilmemiş bulunduğundan kıblesi Kudüs'e doğru idi. Dörtgen şekilde idi ve üç kapısı ile bir de mihrabı vardı. Mihrap yerine sıra halinde hurma gövdeleri dizilmişti. Minberi de yoktu. Sadece Resulullah'ın hutbe iraat buyururken dayanmaları için bir hurma kütüğü bulunuyordu. Sonraları sahabelerin arzusu üzerine üç basamaklı bir minber yapıldı. Mescid-i Nebevi değişik tarihlerde tadilatlar görerek bugünkü şeklini almıştır. Mescid-i Nebevi sadece cemaatle namaz kılmak için kullanılmıyordu. Bunun yanında Müslüman nüfusun dini ihtiyaçları da burada karşılanıyordu. Ayrıca burada öğretim yapılıyor, elçi ve kabile temsilcileri de ileride görüleceği gibi kabul ediliyordu. Mescid-i Nebevi'nin yanında ayrıca kerpiçten, önce biri Hazreti Sevde, diğeri Hazreti Ayşe'ye mahsus olmak üzere iki oda yapıldı. Odaların üzeri hurma kütüğü ve dalları ile örtüldü. Sonraları Resul-i Ekrem başka zevceleri alınca odalar artırıldı, dördü kerpiçten olan odaların beşi ise taştandı. Bunun üzeri hurma dallarıyla tavanlanmıştı. Mescid-i Nebevi'ye bitişik odalar yapılınca Peygamber Efendimiz Eyüp el-Ensari Hazretlerinin evinden oraya taşındı. Haninül Ciz mucizesi. Mescid-i Nebevi ilk yapıldığı sırada minbersizdi. Resul-i Ekrem hutbe iraat buyurduklarında kuru bir hurma kütüğüne dayanırdı. Uzun müddet böyle devam etti. Bilahare ashabın isteği üzerine üç basamaklı minber yapıldı. Artık Peygamber Efendimiz buraya çıkıp halka hitapta bulunuyordu.
Resul-i Ekrem yapılan minbere çıkıp ilk hutbesini okuduklarında hamile deve ağlayışını andıran acı sesler ve ağlamalar duyuldu. Baktılar ortalıkta ne hamile deve ne de deve yavrusu vardı. Ağlayan o kuru direkti. Kütüğün deve gibi ağlayışını peygamberimizle birlikte ashab-ı güzin de duyuyordu. Bir türlü susmuyordu. Fahri alem minberden inip yanına geldi. Elini üstüne koyup teselli edince sustu. Hatta hurma kütüğünün deve gibi sızlanmasını işiten sahabeler de gözyaşlarını tutamamışlar, hüngür hüngür ağlamışlardı. Evet, kuru direk Efendimiz'den uzak kaldı diye ses verip ağlıyordu. Üzerinde yapılan zikrullah'tan ayrı kaldı diye hamile deve gibi enin ediyordu. Kuru direği teselli edip susturan Resul-i Ekrem ashabına dönerek şöyle buyurdu. Eğer ben onu kucaklayıp teselli vermeseydim, Resulullah'ın ayrılığından kıyamete kadar ağlaması böyle devam edecekti. Resul-i Ekrem'in emriyle bu kütük minberin altına kazılan bir çukura gömüldü. Sonraları Hazreti Osman devrinde mescit yıktırılıp yeniden tamir edildiğinde Übey bin Ka'b Hazretleri onu evine aldı, çürüyünceye kadar sakladı. Kuru hurma kütüğünün cemaatin gözleri önünde ağlayıp sızlaması Hazreti Resulullah'ın parlak bir mucizesiydi. Evet, cin ve ins peygamberler peygamberini tanıdıkları gibi, cansız kuru ağaçlar da onu tanıyor, vazifesini biliyor ve davasını halleriyle tasdik ediyordu. Hasan-ı Basri Hazretleri bu mucizeyi talebelerine ders verirken kendini tutamaz, gözyaşları arasında şöyle derdi. Ağaç Resul-i Ekrem'e meyl ve iştiyak gösteriyor. Sizler o Resul'e meyl ve iştiyak göstermeye daha ziyade müstahaksınız. Kuru camit ağaçlar kainatın efendisine meyl ve muhabbet gösterirken, biz şuurlu insanlar ona karşı lakayt davranırsak, acaba o kuru direkten daha aşağı bir dereceye düşmüş olmaz mıyız? Ona iştiyak ve muhabbet ise ancak sünnet-i seniyesine ittiba etmekle mümkündür. Diğer bir rivayete göre, kuru direk ağlayınca Resul-i Ekrem Efendimiz elini üstüne koydu ve "İstersen seni daha önce bulunduğun bahçeye göndereyim. Köklerin tekrar bitsin, hilkatin tamamlansın, yaprak ve meyvelerin yenilip tazelensin. Ve eğer istersen Evliyaullah'ın meyvenden yemesi için seni cennete dikeyim diye sordu. Kuru ağaç arzusunu şöyle dile getirdi. Beni cennete dik ki meyvelerimden Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları yesin. Hem orası bir mekandır ki orada çürüme de yoktur, beka bulayım. Bunun üzerine Resul-i Ekrem arzusunu yerine getirdiğini ifade buyurdu ve sonra da ashabına dönerek şu dersi verdi. Ebedi alemi fani aleme tercih etti. Ezanın okunmaya başlaması hadisesi. Hicretin birinci senesi. Miladi 622. Mekke'deyken Müslümanlar ibadetlerini gizlice yapıyor, namazlarını kimsenin göremeyeceği yerlerde kılıyorlardı. Dolayısıyla orada namaza açıktan davet etmek gibi bir mesele söz konusu olamazdı. Ancak Medine'de manzara tamamıyla değişmişti. Dini serbestiyet vardı. Müslümanlar rahatlıkla ibadetlerini ifa ediyorlardı. Din ve vicdanları baskı altında bulunmuyordu. Müşriklerin zulüm, eziyet ve hakaretleri de mevzu bahis değildi. Mescid-i Nebevi inşa edilmişti. Fakat Müslümanları namaz vakitlerinde bir araya toplayacak bir davet şekli henüz tespit edilmemişti. Müslümanlar gelip vaktin girmesini bekliyor, vakit girince namazlarını eda ediyorlardı. Resul-i Ekrem bir gün ashab-ı kiramı toplayarak kendileriyle nasıl bir davet şekli tespit etmeleri gerektiği hususunda istişare etti. Sahabelerin bazıları Hristiyanlarda olduğu gibi çan çalınmasını, diğer bir kısım Yahudiler gibi boru öttürülmesini, bir kısmı da Mecusilerdeki gibi namaz vakitlerinde ateş yakılıp yüksek bir yere götürülmesini teklif etti. Peygamber Efendimiz bu tekliflerin hiçbirini beğenmedi. O sırada Hazreti Ömer söz aldı. Ya Resulallah, halkı namaza çağırmak için neden bir adam göndermiyorsunuz diye sordu. Resul-i Ekrem o anda Hazreti Ömer'in teklifini uygun gördü ve Hazreti Bilal'e kalk ya Bilal, namaz için seslen diye emretti. Bunun üzerine Hazreti Bilal bir müddet Medine sokaklarında "Es-sala, es-sala, buyurun namaza, buyurun namaza" diye seslenerek Müslümanları çağırmaya başladı.
Abdullah bin Zeyd'in rüyası. Aradan fazla bir zaman geçmeden ashabtan Abdullah bin Zeyd bir rüya gördü. Rüyasında bugünkü ezan şekli kendisine öğretildi. Hazreti Abdullah sabaha çıkar çıkmaz sevinç içinde gelip rüyasını Peygamber Efendimiz'e anlattı. Resul-i Ekrem inşallah bu gerçek bir rüyadır buyurarak davetin bu şeklini tasvip etti. Hazreti Abdullah Resul-i Ekrem'in emriyle ezan şeklini Hazreti Bilal'e öğretti. Hazreti Bilal yüksek ve gür bir sadayla Medine ufuklarını ezan sesiyle çınlatmaya başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah, hayye ales-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Medine ufuklarının bu sada ile çınladığını duyan Hazreti Ömer, heyecan içinde evinden çıkarak Resul-i Ekrem'in huzuruna vardı. Durumu öğrenince, Ya Resulallah, seni hak dinle gönderen Allah'a yemin ederim ki, Abdullah'ın gördüğünün aynısını ben de görmüştüm dedi. Biraz sonra birkaç kişi daha geldi, aynı rüyayı gördüklerini söylediler. Peygamberimiz birkaç kişinin aynı şeyi görmesinden dolayı Allah'a hamd etti. İslam'ın ne derece fıtri ve nezih bir din olduğunu bu davet şeklinin tespitinden de anlıyoruz. Ruhsuz, manasız, heyecansız ve tatsız çan çalmak, boru öttürmek veya ateş yakmak nerede? Yeryüzünde tevhid ulvi hakikatını ilan eden, Resul-i Ekrem'in peygamberliğini haykıran ve dolayısıyla iman esaslarının tamamını halka duyuran mana ve kutsiyet dolu ezan şekli nerede? Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla.